Var. Bu oyunumuzda iki bölümden oluşmaktadır. Birinci figürünü oynuyoruz. 1, 2, 1, 2. Hoppa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Horon kurmaya başlarken ayaklar bir omuz genişliğinde açılır. Kollar 8 sayıda yukarı alınırken sağ ayakla topuktan pençeye doğru basılır. Yaylanma hareketi yapılır. Sağ ayak sol ayağın önüne ve ileriye çapraz getirilerek basılır. Sol ayak sağ ayağın önüne getirilerek basılır. Sağ ayak çapraz sağa, öne ileri basılırken sol ayak yerinde havaya kaldırılır. Sol ayak sağ ayağın arkasına basılır. Sağ ayak geriye çekilir. Sol ayak yerden sürtülerek havadan sağ ayağın yanına getirilir. Bu arada kalça hareketi yapılır. Sol ayak sağ ayağın arkasına çekilir ve sağ ayak 90 derece yukarı ve sola kaldırılarak sağa doğru bir yay çizer. Sağ ayak başlangıç yerine basılır. Sağa ve sola küçük adım alınarak figür tamamlanır. Kollar rahat bir pozisyonda, avuç içleri aşağı bakacak konumda V şeklinde yukarı doğru kalkık durumdadır.
Horon kurmanın yenilik horon kısmına geçiyoruz. Aynı kural burada da geçerli. Figürün diğer figürle bağlantısında 6 sayılık bir geçiş hareketi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3 sardık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Geçiş bölümü iki kez yapılır ve figüre geçilir. Sağ ayak ileri basılırken ileriye doğru yürünür. Sağ ayak ileri kuvvetlice basılır. Sol ayak olduğu konumda havaya fırlatılır ve yere basılır. Sağ ayak çapraz geriye çekilir. Sol ayak sağ ayağın hizasına getirilir. Sağ ayak kaldırılır, basılır. Sol ayak çapraz basılır. Sağ ayak geride kalçaya kadar çekilir, öne fırlatılır. Diz hizasına çekilir. Figür tamamlanır. Ayaklar adım alırken omuzlar sallanır. Üçüncü adım sonunda kollar dirseklerden kırılarak yukarı kaldırılıp aşağı indirilir.
Horon kurmanın yenilik kısmı yörede iki türlü yapılmaktadır. Birincisini az önce izlemiştik. İkincisi de çökmeli olarak yapılmaktadır. Şimdi bu hareketleri göstermeye çalışayım. Geliyoruz. <clears throat> Hoppa. Önce geçiş kısmımızı yapıyoruz ve çöküyoruz. Önce tekli çöküyoruz. Sonra ikili çöküyoruz. Ve sonra üçlü. Üçlü çöküp buradan sallamaya geçiyoruz.
Geçiş figüründen sonra sol ayak sağ ayak önüne çapraz konur. Sağ ayak kalkarken öne fırlatılır. Sol ayağın yanına taban basılır. Sol ayak öne fırlatılır, yerine gelir. Sağ ayak sol ayağın arkasına konur. Sol ayak diğer ayağın yanına gelir. Sola doğru fırlatılır. Sağ ayağın yanına gelirken tekli çökme yapılır. Kalkarken sağ ayak öne fırlatılır. Sol ayakla sekme yapılır. Sonra tekrar sağ ayak ileri doğru 3 kez basılıp yürünür. Üçüncü sayının sonunda sol ayak ileri fırlatılır. Geriye basar. Sağ ayak sol ayağın arkasından çapraz basar. Sol ayak sağ ayağın yanına getirilir, fırlatılır. Sağ ayağın yanına getirilerek iki kez çökülür. İki çökme arasında sağ ayakla noktalama yapılır. Kalkılır ve 3 sayıda 2 adım alınır. Üçüncü adımda sol ayak fırlatılıp geriye basılır. Sağ ayak sol ayağın çaprazına geriye konur. Sol ayak diğer ayağın yanına gelir. Sağ ayak açılır, sol ayak fırlatılır. Sağ ayağın yanına gelirken ilk çökme yapılır. Kalkarken sağ ayak ileri fırlatılır. Sol ayağın yanına gelir. İkinci çökme yapılır. Sol ayak fırlatılır. Üçüncü çökme yapılır. Kalkarken sağ ayak ileri fırlatılır ve basılır. Es verilip sol ayak basılır. Sağ ayak kalçaya kadar çekilip fırlatılır. Sol ayak kalçaya kadar çekilip fırlatılır. Tekrar sağ ayak çekilip fırlatılır. Sol ayak çekilir, geriye basar. Sağ ayak geride çapraz basar. Sol ayak diğer ayağın yanına gelir, zıplanır. Sol ayak geriye çekilir, zıplanır. Sağ ayak yukarı çekilir. Figür tamamlanır.
Adım alınırken omuzlar sallanır. Üçüncü adımda kollarda yaylanma hareketi yapılır. Çöküşlerde kollar iki yanda aşağıdadır. Kalktıktan sonra kollar V şeklinde yukarı kalkar. Avuç içleri yere doğrudur.